Saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar.
Evet, değerli misafirler, hepinize afiyet olsun. Allah kabul etsin. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Millet İttifak- İttifakımızın çok kıymetli milletvekili adayları var. İl başkanımız var. Belediye başkanımız var. Ve çok kıymetli muhtarlarımız, gençlerimiz var. Böyle bir ortamda bizi bir araya getiren arkadaşlarımıza, Kahta İlçe Başkanımıza ve yönetimine de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, tabi Adıyaman olarak, Kahta olarak altı Şubat'ta yaşadığımız büyük bir yıkım ve deprem sonrası birbirimizi özlemiştik aslında. Böyle toplantılarda bir araya gelmeyi, birlikte aynı sofrada yemek yemeyi, paylaşmayı özlemiştik. Bu yaşadığımız bu travmanın yaratmış olduğu tahribatları ancak birlik, beraberlik içerisinde ortadan kaldırabiliriz. Bugün böyle bir ortamı arkadaşlarımız sağladığı için onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye bir seçim sürecine de girdi. Bu seçim sürecinde gerçekten bizler de görevlendirildik ve Millet İttifakı'nın milletvekilleri olarak genel merkezlerimiz tarafından halkımızla yapılan istişareler sonucunda yetki verildi, görev verildi. Biz de böyle bir ortamda, gerçekten deprem sonrası bu kadar yıkımın, acının olduğu bir ortamda haliyle kampanyamızı da bir taraftan yürütmek zorundayız. Zor bir durum. Evet, biz bunun farkındayız. Çünkü hepimizin acıları var. Hepimizin vefatları var. Böyle bir ortamda siyasi kampanya yürütmek de gerçekten zor. Ancak bir taraftan da dediğimiz gibi süreç başladığı için sizlerin de affına sığınarak siyasetle ilgili de birkaç analiz, birkaç talepte bulunacağız. Ben konuşmama başlamadan önce, önce yanımda bulunan ve Türkiye'deki haksızlığı, hukuksuzluğu değiştirmek adına mücadeleye omuz veren ve milletvekili aday, adaylarımızı sizlere kısaca ben bir tanıtayım. Çünkü zaman sorunumuz var. Onun için bunu ben üstlendim. Yanımda Gölbaşı'nda avukatlık yapan uzun süredir hem sivil toplum örgütlerinde hem de çeşitli platformlarda Adıyaman'ın hakkını, hukukunu savunan genç, girişken bir avukat ve aynı zamanda bir Adıyaman sevdalısı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili listesinde Avukat Songül var ki Yıldırım var. O da bugün aramızda. Hoş geldiniz diyorum.
Değerli muhtarlarım, değerli misafirlerim, yine aramızda gerçekten Türkiye'de hem yazdığım makaleleriyle ekonomi anlamında hem de duruşuyla bütün Adıyamanların hem Ankara'daki abisi diyelim, kardeşi diyelim, hem de Adıyaman'ın sorunlarına duyarlı, Besni bölgemizde çok geniş bir çevreye hitap eden, herkesin de sevdiği, beğendiği, eğitimiyle, duruşuyla, kişiliğiyle, Adıyaman'ın sorunlarına olan duyarlılığı ve hakimiyetiyle de inşallah yetki verdiğinizde parlamentoda da en iyi şekilde temsil edecek olan Doktor Adnan Ağır var. O da aramızda. Sayın Vekilim hoş geldiniz siz de. Tabii Ömer, seni unutmadım. Seni en sona bıraktım. Neredesin Ömer? Evet, tamam. Şimdi e, yine sol tarafımda e, gerçekten Adıyaman siyasetini hepinizin tanıdığı ve çalışkan bir bürokrattı. En ücra köydeki muhtarın özellikle yardıma, desteğe ihtiyaç olan bütün kesimlerin en acil durumda yolu kapandığında ilk aradıkları, başına bir iş geldiğinde ilk telefona sarıldıkları ve Adıyaman'da gerçekten bugüne kadar da herkesin sevgisini kazanmış, herkesin acısı, acısı, acısının olduğu günde, düğününde, bayramında, taziyesinde bulunan deneyimli bir bürokrat. Gerçekten biliyorsunuz şu anda en büyük sorunumuz liyakatsız kadrolar. İşte liyakatlı, işin ehli bir dostumuz, biz arkadaşımız ve milletvekili adayımız var. Sayın Kenan Doğan da listemizde. O da sizden hizmete talip, göreve talip. Yine Kahta'dan hep söylüyorlardı, Kahta'dan aday göstermiyorsunuz diye. Genel Başkanımız, parti meclisimiz, M Y K'mız bu dönem sizin evladınız, kardeşiniz gerçekten enerjisi yüksek ve Kahta'yı da Adıyaman'da iyi bilen eğitimci Ömer Turan kardeşimiz de bu dönem listemizde bize destek verdi, güç verdi. Kahtalılar olarak Ömer evladınıza, kardeşinize sahip çıkacağınıza ben inanıyorum. İnşallah sizin de desteğinizle biz Kahta'da da Ömer kardeşimizle birlikte çok güzel bir kampanya yürüteceğiz ve Kahta'nın sorunlarında çözümüne birlikte katkı sağlayacağız. Ömer de aramızda, Ömer'e de hayırlı olsun diyoruz. Siyasete yeni başlayıp direkt listeye girmeyi de başardı. Ondan dolayı da kendisini kutluyorum. Gerçekten bu da önemli bir başarı. Yani bu çok önemli bir başarı. İl Başkanım burada Sayın Burak Mirze. Buna da teşekkür ediyoruz. Yusuf Duranlı'yı söylemeye gerek yok sevgili muhtarlarım. O da hepimizin abisi. Kahta'ya da gerçekten farklı bir anlayışla yönetiyor. Çoğulcu, katılımcı belediyeciliğin en güzel örneklerini veriyor. Ben huzurlarınızda belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum.
Burada ismini sayamadım. İlçe başkanı, avukat kardeşi burada. O da yeni, tabii biz atamasını genel merkezimiz yaptı. Ertesi günü deprem oldu. Bir talihsizlik yaşadı. Avukat Neşet Gül, onun ekibi, genç kardeşlerim Kahta'da ilçe başkanlığını devraldılar ve devraldıkları günden bu yana hem deprem sürecinde hem de diğer zamanlarda kısa sürede Kahta'daki saha çalışmalarını tamamladılar, sandık çalışmalarını tamamladılar. Ben ona da teşekkür ediyorum huzurlarınızda. İnşallah bu seçim onların da sizlerin de Kahta'daki başarılarının, başarısının ve zaferinin bir sonucu olacaktır. Ona da teşekkür ediyoruz. Kahta'da biz kendimizi yeniledik arkadaşlar. Bütün kadrolarımızı yeniledik. İnşallah sizin desteğinizle de çok güzel işleri yapacağız. Tabii Neşet'ten önce görev yapan ilç, ilçe başkanımız Sayın Mustafa Celayir de bu akşam burada olacaktı. Ancak hastası olduğu için o Ankara'daydı. Onda selamları var. Burada ismini sayamadım. Çok dostlarımız var. Sizler varsınız. Muhtarlarımız var. Değerli arkadaşlar, yirmi yedinci dönemde Adıyaman Milletvekili olarak bu şerefli görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ifa ettik. Görev yaptığımız süre boyunca muhtarlarımız da burada hep birlikte hiçbir ayrım yapmaksızın Adıyaman'ın Gergeri'nden, Kahta'sından, Samsat, Samsat'ından dört bir yanından kim bize ulaştıysa, nerede bir sorun var, varsa onların sesi olduk. O sorunları parlamentoya taşıdık, kürsüde defalarca dile getirdik, takipçisi olduk ve Adıyaman'ın gür sesi olduk mecliste. İnşallah bu dönemde sizler yetkiyi verdiğinizde sizin vereceğiniz yetkiyi arkadaşlarımla beraber bu dönem daha güçlü bir şekilde parlamentoda bu kentin sesi olacağız. Hepimiz çok şunu çok iyi biliyoruz. Kahta Adıyaman siyasetinde önemli bir durak. Bunun farkındayız. Bugüne kadar hata bizdeydi. Biz parti olarak çok gelmedik, gitmedik. Ancak benim milletvekili seçilmemden itibaren biz Kahta'yla dayanışmayı, Kahta'yla iletişimimizi güçlendirdik. Köy köy çoğunuzun evine misafir olduk. Çoğunuzla telefonla görüştük. Çoğunuzla sohbet etme imkanımız buldu ve bir şekilde aynı ortamları paylaştık. Şunu gördüm, Kahta'da da Adıyaman'ın diğer bölgeleri gibi sorunlar olduğu gibi duruyor. Kahta'dan yıllardır çok büyük destek alan, çok büyük oy alan iktidar partisi Kahta'nın sorunlarını bugüne kadar çözmemiş. Bu bir gerçeklik. Ben sizlere şunu söylüyorum bir milletvekiliniz olarak, siyasi partiler hizmet için bir araçtır.
Eğer siyaset, herhangi bir siyasi parti bir ilçenin, bir ilin, bir köyün sorunlarını çözmüyorsa veya çözme kudretini kaybetmişse artık o siyaseti değiştirmek sizin en temel hakkınızdır ve aynı zamanda görevinizdir. Öyle anlaşılıyor ki mevcut iktidar artık Kahta'nın da Adıyaman'ın da Türkiye'nin de sorunlarını çözmekten uzaklaşmıştır. Sebebi de şudur değerli arkadaşlar. Bunu Kahta'dan da söylemekten de hiçbir şekilde bir beis görmüyorum. Bu mevcut iktidar sizin severek oy verdiğiniz, destek verdiğiniz iktidar olmaktan çoktan çıktı. Bu iktidar, bu sistem, bu düzen artık çiftçiyi, yoksulu, köylüyü unuttu. Zengin bir sınıfın hizmetkarı durumunda. Dolayısıyla sorunlar onun için çözülmedi ve bu sistem artık Türkiye'yi, Türkiye'nin sorunlarını çözmekten uzak. Biz bunu nasıl, ne zaman fark ettik? Biz bunu daha önce de söylüyorduk ama pek Adıyaman'da, Kahta'da insanlar bunu görmek istemiyorlardı. Bakınız altı Şubat'ta bir deprem yaşadık. Sizin akrabalarınız, dostlarınız, hemşerileriniz enkaz altında üç gün boyunca unutuldu. Bu liyakatsız kadrolar Adıyaman'da deprem olduğunu üç gün sonra fark ettiler. O da yine bu kardeşinizin depremin ilk gününden itibaren bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya Adıyaman'ın sesini bağlandığı canlı yayınlarla iletmesi sonucunda oldu. Bu sistem Adıyaman'ı afette de unuttu, hizmette de unuttu. on dört Mayıs'ta büyük bir sınavla karşı karşıyayız. Ben bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Siyasi kimliğimi bir kenara iterek bir Adıyamanlı olarak söylüyorum. Adıyaman'a yirmi yıldan beri hizmet getiremeyen, topraklarını suyla buluşturamayan, yolunu, hastanesini, okulunu yapamayan bu sistemi, bu iktidarı artık uzaklaştırmak için on dört Mayıs tam da fırsattır. Gelin hep beraber, bakınız Millet İttifakı'nın bütün renkleri bir arada. Katı bir partizanlığa gerek yok. Hepimiz aslında ortak paydamız Adıyaman, hepimizin ortak paydası çocuklarımız, geleceğimiz ve ülkemiz. Bu konuda hepimiz hemfikiriz. Millet İttifakı herkesin inancına, kimliğine, siyasi düşüncesine saygılı ve bu kimliklerin, bu siyasi düşüncelerin de bu topraklarda özgürce yaşaması için de yaşaması da teminatıdır. Kahta kamuoyuna, bütün Kahtalı hemşerilerime açıkça çağrı yapıyorum ve şunu ifade ediyorum. Birilerinin, birilerinin anlattığı gibi bizler Kesinlikle yurttaşlarımızın inancıyla, kimliğiyle kesinlikle ilgili değiliz. Bizim anlayışımızda bütün kimliklerin, bütün farklılıkların başımızın üstünde yeri olacak. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Demokrasi olursa, hukuk olursa, adalet olursa herkes mutlu olur. Onun için adalet temelli, hukuk temelli bir siyaseti, bir anlayışı bu dönem inşallah sizin desteğinizle de Türkiye'de hakim kılacağız. Biz bu nedenle milletvekili adayları olarak sizlerden, muhtarlarımızdan şunu istiyoruz. Gelin bu dönem bize bir şans verin. Gelin bu dönem oylarınızla bize biraz destek olun. Göreceksiniz Adıyaman'da, Kahta'da hak ettiği hizmetlerle buluşacak. Önümüzdeki süreçte bakınız bütün anketler şunu gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilecek ve Millet İttifakı da iktidar olacak. Bizler de inşallah size iktidarın milletvekilleri olarak hizmet etmeye, hizmet etme şerefine nail olacağız. Sizler destek olacaksınız. Biz de iktidara geldiğimizde bütün gücümüzü, enerjimizi, birikimimizi ve tecrübemizi ortaya dökeceğiz ve hizmetleri bu bölgelere getireceğiz. Şöyle bir yalan uyduruluyor. Bugün bir hemşerimiz de söyledi. Millet İttifakı gelirse bu hizmetleri hepsini durduracak diye bir yalan var. Değerli arkadaşlar, bir kez daha bunu söyleyelim. Biz Millet İttifakı olarak bu milletin parasıyla yapılan bütün yatırımları sürdüreceğiz. Eksik olanları tamamlayacağız, yapılmayanları yapacağız ve halkımızı hak ettiği hizmetlerle buluşturacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı'nın iktidarında sosyal yardımlar, sosyal devlet olmanın gereği olarak aynen devam edecek. Artarak devam edecek. Değerli arkadaşlar, birileri özellikle muhtarların da bunu bilsinler, köylüye de belki anlatırlar. Millet İttifakı gelirse yardımlar kesiliyor gibi, kesilecek gibi bir takım iftiralar da atılıyor. Bunlar da doğru değil. Biz sosyal devletin tüm gücüyle milletin yanında olmasını istiyoruz. Çiftçinin yanında, köylünün yanında, dar gelirlinin yanında olmasını savunan bir ittifakız. Bizim iktidarımızda herkes hakkını alacak. Şunu söyleyeyim, bu topraklara da bahar gelecek ve hepiniz de hak ettiğiniz hizmetlerle buluşacaksınız. Sözü biraz uzattım, kusura bakmayın. Köyleri de ziyaretlere, ziyarete geleceğiz. Biz seçim kampanyamızın ilk çalışmasını bu mübarek cuma günü bu güzel topraklarda Kahta'da başlattık. İnşallah hepimize hayırlı olacak ve inşallah biz Adıyaman'da da Kahta'da da sizlerin desteğiyle en güzel sonucu alacağız diyorum. Hepinize tekrar katılımlarınızdan dolayı Teşekkür ediyorum. Bizim tabii geçmişte birlikte siyaset yaptığımız ilçe başkanımız Zeynal Bey vardı. Zeynal Başkan, o da vefat etmişti. Ona da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Depremde kaybettiğimiz bütün hemşerilerimize, Kahtalılara, bütün deprem bölgesindeki hemşerilerimize, yurttaşlarımıza da bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Göreceksiniz on beş Mayıs'ta Türkiye'de güneş çok farklı doğacak ve hep birlikte daha özgür, daha kalkınmış bir Türkiye uyanacağız diyorum. Buradan şu uyarıyı da, şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ayın yirmi birinde Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir Adıyaman programı olacak. İnşallah Kahta'da da arkadaşlarımızla birlikte bir planlama yapacağız. Sizleri Cumhurbaşkanı adayımızla da buluşturacağız. Siz soracaksınız. O da aklınızdaki bütün sorulara en samimi bir şekilde cevap verecektir. Kahta'yla dayanışmamızı, kaynaşmamızı bu şekilde sürdürmüş olacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdiden, şimdiden hepinizin de Ramazan'ını tebrik ediyorum. İnşallah sağlığa, birliğe, beraberliğe vesile olur diyorum. Allah hepinizden razı olsun.